Gayrimüslim bir kadınla evlenmek caiz midir?
Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Kuranı Kerim'de Bakara Suresi 221 numaralı ayet-i kerimede buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. La tenkihul müşrikat hatta yu'minne ve la ametun mu'minetun hayrun min müşriketin velev a'cebetkum. Burada çok açık net olarak diyor ki müşrike olan kadınlar hoşunuza gitse bile iman etmedikleri müddetçe onlarla evlenmeyiniz. İnanmış bir cariye müşrike olan kadından,
Yani hür kadından diyelim, daha anlaşılsın.
evet, müşrike, mümine bir cariye
Hür. Cariye düşük kalıyor.
müşrike olan bir kadından, hür kadından daha hayırlıdır.
Hür kadından.
Ve la emetun mu'minetun hayrun min müşriketin.
Netun.
Burada açık açık Cenab-ı Hak Teala Hazretleri beyan ediyor. Şimdi müşrik veya müşrike bir kadın ne demek? Yani müşrike derken bunu biraz açmamız lazım değil mi? Müşrike ne demek? Şirk koşan demektir. Kime? Allah Teala Hazretlerine. Yani
Yani Mekke-i Mükerreme'de düşünelim. Evlenme adayısın. Her ne kadar Müslüman ve müşrikler olsa da akrabalık bağları var. Mesela akrabası dayısının kızı müşrike. Müşrike ama evlenebilir. Bir seçkinliği, bir kabullenilliği var. İtibarı var yani. Malı var, mülkü var, bir saygınlığı var değil mi? Bunu mu alacaksın? Diyelim dayının, amcanın kızını veya bir taraftan cariye nedir? Esir düşmüş, cariye olmuş. Alınıp satılan bir mal gibi düşünün. Ama Müslüman. İşte bak. Devam edelim.
evet, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri yasalar o koymuştur. O koymuştur. Cenab-ı Hakk'ın yasasına göre inanmayan bir kadınla evlenmek caiz değildir. Yani kısacası kat'i olan, kesin olan, evet, hükümlere inanmadığı müddetçe kadının ismi Zeynep olmuş, Ayşe olmuş fark etmez.
Allah'ın hükümlerine diyelim.
Kısacası müşrikedir.